Merhaba, ben Doktor Noyan Sualp. Bugün Yetkin hocamızla donör bölge hakkında konuşacağız. Hocam, donör bölge neresidir?
Donör bölge iki kulak arkasında aldığımız, üstünden de dahil arka bölge komple donör bölge, verici alan diyoruz.
Verici alan diyorsunuz.
Verici alan diyoruz.
Peki hocam, bazı insanların donör bölgesi yetersiz oluyor. Bu durumlarda ne yapıyorsunuz?
E tabi çok yetersiz zaten almıyoruz ekime. Ama biraz şansı varsa hastanın bu şansını daha iyi, daha fazla arttırabilmek için sakal bölgesinden, çenenin altından alıp ilave yapıyoruz.
Yaklaşık olarak hocam sakaldan kaç greft alabiliyorsunuz?
yedi yüz bin, yedi yüz ile bin arası. O da sakalın gürlüğüne bağlı.
yedi yüz.
beş yüz, altı yüz, yedi yüz de olabilir. Maksimum bin, bin beş yüz kadar oldu ama çok geniş ve sık olması gerekiyor. Ortalama yedi yüz bin. yedi yüz ile bin arası.
Evet, e, hastalara o zaman ikinci bir şans gibi oluyor bu.
Tabii tabii.
Evet.
Şansını arttırmış oluyoruz. Şans veriyoruz hastaya.
Saç ekiminden önce alım yapılırken donör bölge tıraş ediliyor elbette.
Evet.
E, tabii bu görüntü insanların günlük hayatında e, birazcık çekinceler yaratabiliyor.
Hı hı.
Ameliyattan sonra donör bölge tekrar uzamaya başlıyor.
Hı hı.
Bazen hastalar e, saçlarını kısa kullanmak istiyorlar.
Hı hı.
Donör bölgeyi ameliyattan sonra tekrar ne zaman tıraş edebilirler?
Abi bunu şimdi donör bölgelerini tabii alıyoruz. Yanlardan uzamalar oluyor. üç hafta bir ay içinde ufak rötuşlar yaptırabiliyoruz. Ama gerçek bir tıraş iki buçuk üç ay sonra tavsiye ediyoruz. Ama ekimden sonra da bir ay sonra kenarları uzadığı için ufak bir şekilde düzeltmeler yaptırabilirler.
Yani bu durumda ekimden sonra bir iki ay boyunca e, tıraş etmeden bölgeyi korumaya çalışıyoruz.
Tabii ki.
Peki hocam, saç ekimi oldu. Donör bölgeden belli sayıda greft alındı. Donör bölgenin iyileşme süreci nedir? Kaç zamanda iyileşir? Ne kadar zamanda iyileşir?
Kişiyle de ilintili olmakla birlikte on on beş gün.
on on beş günde donör bölge toparlar diyorsunuz.
Evet. Toparlar, toparlar.
Peki bu saçlar iyileşirken, donör bölge iyileşirken bazen saçlar hızlı uzamayabiliyor.
Evet, zaman zaman bir şok dökülme olabiliyor. Bölgede, donör bölgede tamamen saç dök, saç kıran gibi alanlar olabiliyor. Bazı bölgeler uzuyor. Bundan hastalarımız kaygılanıyor. Buradan fazla aldınız, onun için böyle oldu. Hiç alakası yok. Orada bir, bir küsme olayı var. Enflamasyon biraz fazla olduğu için saç geç çıkıyor. E, bu saçın e, çıkmasını motive etmemiz gerekiyor. Uyarmamız gerekiyor. Derma roller ve minoxidil ile o bölgeyi e, tedavi edersek, masaj yaparsak iki üç ay içinde toparlar. E, diğer uzayan tarafla uzamayan taraf üç ay dört ay içinde eşitlenir.
O zaman bu durumda hastaların endişe etmesine gerek yok.
Gerek yok.
Böylece zaman içerisinde o çıkmayan bölgeler toparlıyor.
Toparlar eşit o. Tabii ki.
O zaman hasta sakinliğini koruyacak.
Tabii.
Doktorun talimatlarını takip edecek.
Ta, ta, takip edecek.
Sonuç o zaman her zaman güzel olacak.
Tabii tabii tabii.
Ameliyat yapıldı, bitti. Kişinin donör bölgesi iyileşme sürecinde eski saç uzunluğuna donör bölgesine ne kadar sürede ulaşır? Yani o donör bölge alım yapıldığı belli olmayacak şekilde ne kadar sürede kapanır?
Normalde arkanın tamamen toplaması altı ay.
altı ay.
Zaten ikinci bir ekim on ay diyoruz. Yani minimum on ayda ikinci ekim yapılması lazım. Ama görsel anlamda üç ayda toparlar.
üç ayda toparlar.
üç ayda toplar ama e, bunun tam toparlayabilmesi için altı ay diyorum ben.
altı ay süre geçmesi gerekli.
Tabii.
O zaman bu durumda hastalar sakin ve endişesiz olmalı. Ee, sonuçları için biraz beklemesi gerekiyor. Yani bugün saçımızı ektik, yarın on sekiz yaşındaki gibi dolaşayım diye bir olay yok. Demek ki beklememiz gerekiyor.
Tabii ki.
Teşekkür ederim hocam.